Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir çekiliş videosu gibi bir şey yapacağız. Neyse. Şimdi arkadaşlar, aramıza yeni katılan birileri var. Bakın oradalar. Aslında çekiliş videosu yapmayacaktım. Çünkü abonelerim çok az. Ama aklıma geldi ve yapayım dedim. Ve şimdi de yapıyorum. Ve bizim ayakkabılarımız nerede? Evet. Onları boyayıp giyiyoruz. Evet, ayakkabılarımız kaprisun kutusunun içindeymiş. Aslında bunu benim kuzenim hediye etti. Öylesine. Onlar da çok varmış. Evet. Ayakkabıları burada. Evet. Şimdi ayakkabılarımızı teker teker giydiriyoruz. Ama bunu size çekmeyeceğim çünkü bir elimde tablet var ama bir dakika. Şu an görüyor musun? Her neyse. Arkadaşlar bu arada biraz dağınık olduğu için böyle yerde çekiyorum. İlk ayakkabımız oldu. İkinci ayakkabımız da kırmızı. Arkadaşlar bu arada şu an TRT Çocuk açık. O yüzden değişik değişik sesler geliyor olabilir. Bunların hepsinin bir arkadaşı var. Mesela şu kırmızılar bir arkadaş. Şu kırmızı. Bu morlar bir arkadaş. Arkadaşlar bu da televizyondan geliyordu sesler.
Arkadaşlar şimdi asıl amacımıza gelelim. Arkadaşlar bu arada bu kanalda sadece Monster High olmayacak ve Barbie'ler de olacak. Yeni bir kanal açacağım. LPS and MLP. Onu açınca sizlere haber veririm. Abone olursanız bir tane daha kanal var dediğim gibi. Azra Sude Turan. Arkadaşlar bunun adı yani Barbie üyesinden biri. Ama adı ne olsun? Bu bir çekiliş video dediğim gibi. Adı ne olsun? Bunu birinci diye sayacağım. Birinci bu olacak. Birinci bu olacağı için hani buna birinci olsun diye aşağı yazınız. Yorumlara birinci şuşu olsun yazınız. Sonra ikincisinin adı şuşu olsun yazınız. Ben bunu çekilişle yapacağım. İkincisi de bu. Bu da güzel bir şey. Ama bu da iyi arkadaşlar. Çünkü her yeri katlanabiliyor. Ayakları, elleri böyle. Bu da bir ayıcığımız. Burasında I love you yazıyor. Bunun adı ne olsun? Bu da üçüncümüz. Üçüncünün adını aşağı yazınız. Bum. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Unutturmadan bir de şöyle yazın arkadaşlar. Birincinin adı bu bu. İkincinin adı şu şu. Üçüncünün adı bu bu olsun yazınız. Bye.